Aslında bunu da alıp full bir direnci mi çeksem? 4 A P.
Maç işte.
Yap.
Last pick sağlan Tatari.
Yap yap.
Hmm.
Yap kazanırız valla.
Aga böyle ya kazanmak istemiyorum ki ben.
Hmm.
Eğlenmek istiyorsun da eğlenirsin işte, ölmezsin bir mal.
Hangi koç? Bak bak Göktuğ bende ne var bak.
Haydi.
Bak bak görüyor musun? Şu kostüme bak kostüm.
Tamam gir onunla. Mal gibi o varken gecenin kılıcı suyla mı oynayacaksın?
Mal top lane'de gecenin kılıcısı oynanır.
Kim dedi bunu?
Abi işte sen Yasuo oynayamazsın şimdi. Ben Zed oynarım da.
Alır alır.
Bittin oğlum. Bak sen bittin.
Hayvan alma, hayvan alma al.
Ya gerizekalı.
Kim? Aa hayvan alıyorum. <laughs> Dur bir saniye.
Sakın gösterme bak.
Bir çarpı bir Q bir oto.
Oğlum iki alemde farklı sohbetler
Atma.
Tamam gel gel.
dönüyor ya. Bu ne yapıyor ya?
Bunu
Hop flash'ını.
Geliyorum.
sıçrası yok Lux'ın.
Gel.
Tuşları da yok.
Ananı sikeyim bu kim ya?
Düz yürü lan, düz yürü.
Aa.
Niye?
W çok var. Aa yo. Ya şöyle bir şey yapsam.
Çok var. Geliyorum da yavaş yavaş kaçabilirsin.
Arkadaşlar.
Kestim lan.
Burayı itelim de sonra bunlar itmesin. Volibear gelecek sanırım bize.
Voli gelecek, voli gelecek. Voli burada.
Gelmez gelmez.
Bu taraflarda.
Gelirse alırız seninle, ben yakalanmam var ya. Aa gel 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 işte.
Abi Viagra Mati'ye geleceğim diye.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Gel işte.
Bekle bekle.
Ay ben şimdi gelemem. Şimdi gelemem. Ben kesin Kanka mahkeme.
Gel işte, neredesin?
Mahkemem var.
Mahkemede sokayım. Bekle dur, alacağım ben onları.
Sorun yok. Kill alacağım, kill alacağım.
6 çok çok pis 6 leveli bekliyorum şu anda.
Gia Bovetel.
Bir kill'i nasıl 15 saniye?
<laughs> Al artık. Hadi aldın onu Samet. Samet aldın onu. Samet <laughs> mükemmel Airblade.
Ananı sikeyim.
Samet sal onu, sal onu.
Bu nasıl ölmedi?
Dönmek için yapıyorum.
Anladım.
Ya. Totem atsam gider miyim?
Adam diyeceksin wow.
Of.
Malım ben, sikim beni.
Bir.
Aa, adam burada lan.
Dive'layalım mı? Gel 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 dive'layalım.
Hadi hadi.
Beni
Bak soru işareti atıyor. Ananı siktim senin. Gel. Gel. Gel.
Beyzi yürüdü o kanka.
Oo, bu kim?
Aha. Ay.
Koydum aslanı.
Al ananı amına soru işareti.
Yeter oğlum yeter sakin. Ama zorlama zorlama, tamam.
Samet sen niye orada öldün?
Ha? Ne?
Aha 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 Z Z Z Z yürü oraya, yürü oraya.
Oo, Veigar tapa çıkmış.
Yürü oraya.
İyi.
Yürü artık.
Bu kadar kolay değil bu, sakın.
Bu kadar kolay değil.
At sat soru işareti, at soru işareti, soru işareti.
Evet, spamdan da
Genç bir abim.
Elini indir, hareket yapma, amını gözünü sikerim.
Bye bye.
Holy fuck. Tamam ben şimdi bomba şov yapayım.
Samet o Q neydi? Tamam kanka, aferin.
Oğlum sen hayırdır lan
Aha.
Gel gel gel.
benim MALPHITE.
Gel. Ölmedi ölmedi.
Öldü. Sana basacağım şimdi, gir.
Merhabalar.
Allah kahretsin, Volibear çıktı karşıma.
Benden kaçışın yok oğlum, seni siktim. Bak hareketlere bak annenin.
Bekleme.
Ne yapıyorsun?
Hadi oğlum.
Heh, kaldım burada, yardım et.
Helal lan.
Şuraya bir totem geçsenize.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Artık.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Ay. Yakala onu tankla. Tankla anasını sikeceğim onu.
Şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakma.
Ah.
Yaşa yapacağım ben.
Gel.
Abi.
Ah.
Abi.
Ah.
Evet. Blue var mı? Bu Blue'yu ananı.
Kanka o sana mı dalıyor?
Ölme.
Kanka onlar sana...
Giriyor. Ne diyorsun dayı?
Ne gidiyorsun orospu çocuğu öldürürüm.
Bir saniye sonra içinizden geçeceğim.
Adam.
Bak hala bak.
Bu ne yapıyor bu? Bu ne yapıyor?
Ne diyor lan burada? Heykel sen.
Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer.
Bitirmeyin ha.
Şuna az kaldı flash koyacağım derken biriyle karşılaştım.